Yorumlarda en çok şu var. 2025'e girmek üzereyiz. 2025'te hangi altcoin'ler öne çıkar, Bitcoin ne olur?
2025'te bence yeni ekosistemler ortaya çıkar. Yani en çok öne çıkacak projeler arkadaş yeni projelerdir. Çünkü eskiler zaten kullanıcısı sıkılmış. Yeni alternatif ve teknolojiler üreten projeler olur bence.
Ya da güçlü ama yine kendini geliştiren ekosistemler. Solana'da mesela hiç bitmiyor gelişmeler.
Solana her zaman çünkü ekibi kendini yeniliyor.
Evet, bu çok önemli. Ben sana şunu sorayım o zaman. 2025'te aslında bu bizim beklentilerimizi de söyleyecek takipçilerimize. Top 10'da hangi coinleri görürüz? Bana birden 10'a kadar liste yapsan.
Bitcoin 1, Ethereum 2, USDT 3 olur.
Bitcoin 1. Tamam, stabil coinleri saymayalım lütfen.
O zaman Ripple'ı da eleyelim. Ripple bence banko. Şu an ne var bilmiyorum oradan ama bence yeni projelerden birisi Solana.
Solana bayağı yeni bir proje.
Bundan sonra <laughs> hayır. Solana kaç yılında çıktı? 2021'de değil mi zaten?
Çok çok genç. Yani Top 10'daki en genç proje olabilir.
Tamam neyse. Evet. Bence yani Arbitrum olabilir. Çok geliştiricisi var. Gerçekten çok geliştiricisi var. Fiyatı belki düşük.
Çok düşük.
Fiyatlanabilir.
Layer 2 ben Top 10'da beklemiyorum ama
Layer 2. LTC bence artık çekilmeli. Litecoin artık öldü. ADA da bence artık çekilmeli orada. Bilmiyorum sen ne düşünürsün?
başka var mıdır girebilecek, sürpriz yapabilecek bir proje?
Bence Sei projesi bayağı iyi, geliştiricisi iyi. Sui. Bu iki projeyi bayağı ben önemsiyorum. 2025 yılında öne çıkaracak. Zaten Sui son zamanlarda inanılmaz bir boğa yaşıyor. Bence devam edecek o.
Ben şöyle söyleyeyim o zaman. Kendim liste yapmıştım sana sormadan önce. Senin hazırlanmana müsaade etmedim. <laughs> Bitcoin, Ethereum'da hemfikiriz. BNB'yi söylemedim.
Ha, BNB vardı.
Yani
Unutuldu ama BNB bilmiyorum yani. Şu an BNB ağını kullanan proje yok.
en az şöyle, Binance bu kadar çok kullanıcıya sahipken, bu kadar sektörü domine ediyorken kolay kolay salmayacaktır BNB'yi.
Sözünü unutma. Şöyle de bir bilgi var. Geçen hafta girdim. BNB yani Binance ağı ve Binance borsası pazar payını 2021'den beri en düşük pazar payında en düşük seviyeye gelmiş.
Şöyle söyleyeyim ama FTX olaylarından sonra Binance çok büyük hacim kazanmıştı.
Düştü o.
FTX'ten son yani kazandığını biraz kaybediyor diyebiliriz. Diğer borsalar için de bir fırsattır. Bunu görüp saldırmaları gerekiyor. Çünkü merkeziyetsizliğin öne çıktığı bir yerde kimse paranın tek bir yerde toplanmasını istemez. O yüzden ben de istemem yani. Binance alsın %100'e yürüsün istemem. Yani Bitcoin misin sen %60 dominansta gezeceksin. Gerek yok. Ama yine top 10'da yer alacaktır. Solana kesinlikle ilk 3'te. 2'yi belki Ethereum'u zorlayabilecek kadar bir potansiyeli var. Sebebi de kullanıcı aktivitesi ve yaptığı güzel çalışmalar diyebilirim.
İnşallah çökmezse, patlamazsa arada.
<laughs> Yani zannetmem.
Geçmişte çünkü çok zarar etmişti insanlar.
He, şey deme, Solana'da mı?
Ağ kesintilerinden dolayı.
Evet. Şu an yaşandı mı? Bir süredir yaşanmadı ama
Bir süredir yok. Nazar değmesin diyelim. Etkili olabiliyor. XRP yani çok sağlam bir şekilde top 10'da duracaktır. Dogecoin özellikle son dönemde yaptığı hareketlerle ve de seçimlerden sonra Elon Musk'lı kriptoydu derken lider meme coin diyelim. Top 10'da yeri korur, kalacaktır.
korur, korur.
Tron aynı şekilde Justin Sun bu çalışmalarla aynen öyle kolay kolay yedirmez.
Ne yapar eder başarır yani orada tutmayı.
Hatta geçtiğimiz haftalarda işte ABD seçiminden sonra Gary Gensler kovulacak vesaire konusu vardı. Justin Sun dedi ki ben onu işe alabilirim.
<laughs> Yani fırsat kovalıyor adam ya.
Çok büyük adam. Fırsat kovalıyor. Trendleri de sen dedin ya takip edelim diye. Justin Sun çok iyi trend takip eder.
Evet.
O yüzden hani gündemde ne varsa onunla ilgili bir çalışması vardır.
Avrupa'da bir ülkenin başbakanı olduğunu, Liberland'ın başbakanı olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar?
Liberland. Küçük mikro ülke.
Justin Sun. Aynı zamanda bir yerden de şövalyelik ünvanı var. Çok büyük adam.
Karayipler'den ekselansları çok büyük.
Karayipler'de <laughs> ekselansları ünvanı var. Justin Sun çok büyük adam. Çok büyük adam.
Çok büyük, <laughs> çok büyük adam. Devamında da sen Cardano'yu eklemedin ama ben eski Cardano'culardan olarak durur diye düşünüyorum.
Hayır.
Ama yine Top 10'a girdi çıktı konusu çok yaşanır. Benzer şekilde Top 10'un sonlarında yine bir AVAX'ı görürüz. Shiba ile belki bir rekabet olur. Rekabet dediğim sıralama konusundan bahsediyorum. Yoksa aynı kitleye hitap etmiyorlar.
Bence AVAX, DOT, Link, BCH bunların tamamının silinmesi lazım.
Bir de sürpriz olarak Sui'ye ben de katılıyorum. Bir üstleri zorlar gibi geliyor.
Suyu 16. sıralarda şu an. Videoyu çektiğimiz sıra. Bence ilk onu hak ediyor yani.
Hani kullanıcı hareketliliği çok önemli. Orada da son dönemde bir kullanıcı hareketliliği var. Bu şekilde şekillenebilir. Ve de toplam marketin piyasa değeri yükseldikçe bunlar da birlikte yükselebilir diye düşünüyorum. Umuyorum Bitcoin tek başına ATH yürüdükten sonra bu büyük coinlerde de ATH görürüz. Çünkü çok uzaktalar. Yani Ethereum'da bir 2x'te 2x olmasa da biraz yükselmesi gerekiyor. Solana'da biraz var. XRP desen uzakta, Cardano desen 10x falan yapması gerekiyor. Böyle zorluklar var demiş olalım. Peki top 10 dışında sence sürpriz yapabilecek? Biraz bahsettin ama.
Bence şöyle bir şey, 2025'te henüz bilmediğimiz ve tanışmadığımız meme coinler, yani top 10'a değil de en azından top 20, top 30 girebilecek potansiyeli var. Çünkü her dönemde belli meme coinler trendi yakalayıp arkasına alıp fırtınaya gitti. Mesela geçtiğimiz haftalarda Goat diye bir coin çıktı. İnanılmaz bir hype'la 1 dolara kadar gitti. Birkaç gecede yükselişlerin top 10'dayında yani.
Aslında gerçekten hiç bilmediğimiz coinler gelecek hayatımıza ve top 50'ye girecekler. O zaman görüyor olacağız. Şu an bilmiyoruz ne gelir. Adını bile öneremem. Ama şunu önereceğim. Trendi takip etmek çok önemli. Notcoin geldi, top 50'ye girdi. Pepe geldi, Bome geldi.
Evet. Çok oynaktı ama bir anda geldi gidiyor, gelip gidiyor.
Bir sürü WIF geldi. Bunların hepsi
O yüzden fırsatları yakalayıp Bağlı da kalmamak lazım bence.
Evet, yani bir fırsat yakaladıysan, bir coin yakaladıysan, güzel de kar ettiysen nereye götüreceksiniz? Mezara mı götüreceksin? Götüremezsin de.
Peki böyle fırsatları nasıl yakalarız? Bence bu sorunun cevabı şurada. Bir arkadaşım var. Sol cüzdanından bir balinayı takip ediyor. Onun Telegram botunu ayarlamış. Balinanın her alımı Telegram'a mesaj olarak düşüyor.
Aslında ne güzel teknolojiler ve fırsatlar var.
Yani bu büyük bir olay bence. Arkadaşım şöyle yaptı. Hatta geçtiğimiz günlerde Telegram'dan bildirim geliyor balinanın alım yaptığına dair. Ne kadar miktarını aldığına bakmıyor. Direkt cüzdana gidiyor. Alımı yapıyor. Bir coin alıyor. Meme coin. Kapatıyor ekranı. 2 saat sonra gidiyor. Coin 3x yapmış. Balina da hala tutuyor. Sonrasında satıyor. Diyor ki of çok güzel 3x temiz para falan. Gece uyuyor, kalkıyor ve ertesi gün 10x yapmış oluyor. O balina cüzdanları, balinanın elinde 170 bin dolarlık coin var. O coinleri bir şekilde katlamayı başarıyor. Balinalar inside bilgiye sahip oluyor yüksek ihtimalle. Hele
Ve de sistemin güzelliği, şeffaflık. Herhangi bir cüzdanı takip edebiliyorsun.
Evet, yani böyle yüksek bakiyeli cüzdanlar bulup Telegram botuyla takip edip alım yaptığı coinlere yönelebilirsiniz. O bir gecede hayatımın en kolay 3x'i dedi ve yüklü yüklü bakiyede girmişti kendi çapında. Yani böyle fırsatları yakalamayın.
10 dolar.
<laughs> Ne?
<laughs> 10 dolar işte.
Onlar değil. Ya benim için de yüksek.
<laughs>
Yani açıkça söyleyebilirim zaten, isim de vermedim.
Risk eşiği yüksek bir arkadaş.
500 dolar, evet 500 dolar atmıştı. 3x yakaladı bir gecede, tertemiz para. Hiç yoktan iyidir.
Yani fena. Ortalama bir yatırımcı için çok güzel bir para. Ülkemizde de zaten asgari ücret 17 bin lira olduğunu düşünürsen.
Evet. Yani aylık bir aylık maaşını çıkardı diyebiliriz yani.
Evet.
Böyle fırsatları bu şekilde yakalayabilirsiniz.
Şöyle söyleyeyim, benzer uygulamaları ben de kullandım. Hatta benim kullandığım program, iki program söyleyeceğim. İsimlerini birini hatırlıyorum, diğerinden emin değilim. Ama alternatif çok fazla var. Google'a yazsan çıkar seviyesinde söyleyeyim. Yine Telegram botu. Bir tanesi benim için cüzdan oluşturdum. İçine para attım ve hani insanlar şey yapıyor ya, testnet yapıyorum, işte bakiye alıp gönderiyorum. Ben bota paramı veriyorum. Bot benim yerime gidip ağ kullanıyor, uygulamalarda işlem yapıyor. Sonra da airdrop gelirse bana haber veriyor. İsmi de Lootbot'tı galiba, emin değilim.
İşe yaradı mı hiç? Airdrop aldın mı?
Çok kullandım. Küçük miktarlarda bir şeyler oldu ama çok peşinde koşamadım. Gerçekten bahsettiğin ya arkadaşın gibi peşinde koşmak gerekiyor. Bir uygulamaydı. Alternatifi çoktur. Kurcalamanızı öneriyorum ve hiçbir bilgini vermiyorsun. Sadece sana cüzdan oluşturuyor. Cüzdanın içine istediğin miktarda para gönderiyorsun.
Çok iyiymiş ya. Bu olayları arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsınlar. Ben de takip etmek isterim.
Evet, yani özellikle yorumlarda bilgi alışverişi çok güzel oluyor. Tekrar hatırlatmış olalım. Diğer bir bot da şuydu. Dedin ya balinayı takip ediyor, bildirim gönderiyor gibisinden.
Pump Fun üzerinde çalışan bir bottu. Balina cüzdan adresine giriyorsun. Balina ne yaparsa işlemi gördüğü gibi onun aynısını yapıyor. Alırsa alıyor, satarsa satıyor. Çok iyiydi. Onu da zamanında bir solle denemiştim. Benim param işte gece bana sürekli mesaj atıyor. Aldım, sattım. Ne yapıyorsan yap. Ben merak ediyorum sadece sonucunu. 1.6 sol gibi bir şey yapmıştı. Sonrasında çok devam ettirmedim ama imkan çok fazla.
Evet.
Yani kendin kullanabilirsin, botlara kullandırtabilirsin ki bugün geleneksel finansta da, Borsa İstanbul'da da, kriptoda da her yerde bot kaynıyor. Sizden de çok hızlı işlem yapıyorlar. Botları araştırmak, hatta Binance'te botlar var. Ben yine, evet grid botlar var.
Evet, bu grid botları diyorsun değil mi? Kendisi otomatik al-sat yapıyor.
Onu da çok kullandım. Ben tweetlerimde de paylaşmıştım. Üstüne işte mühendis olarak kendim de botlar yazmaya çalıştım ama
O riskli ama yani algoritmaya kazanmak, yani algoritmanın üzerinden para kazanmak birazcık şansın da ve trendin de etkisi var herhalde. Yani ben hiç kullanmadım ama zor bir iş.
tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Aslında şundan bahsetmek istiyorum. Piyasada o kadar çok seçenek var ki. Bugün konuşsak, biraz daha sohbeti ilerletsek senin bildiğin bambaşka şeyler çıkacak. Benim bildiğim bambaşka fikirler. Yorumlarda kim bilir neler gelecek. Ben işte bunu kullanıyordum, şunu yaptım. İşte şuradan airdrop yakaladım, Discord'da şu vardı, bu vardı diye. O kadar güzel ve geniş ki her gün yenisi geliyor. O yüzden araştırmak ve trendi takip edip o bilmediğimiz coinleri yakalamak gerekiyor.
Evet.
Yorumlarda vardı. Abi bu sağdaki nefes almadan konuşuyor diye.
<laughs>
Ondan oldu şu an. <laughs> Yine yorumları hatırlatmış olalım.
Arkadaşlar Ali güzel konuşuyor, ben de susturmuyorum. Aktığı zaman akıyor. Zaten bittiği zaman ben sözü devralıyorum. Güzel yorumlarınız ve kötü yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Geçen haftalarda ben söylemiştim sizlere beni takip edebilirsiniz diye.
Evet.
12 kişi gelmiş.
Geldiler mi? Çok iyi.
O 12 kişiye teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> Yeni takipçiler için şuralara bir yerlere bırakıyorum adresimi. Ali'nin de adresini bırakıyoruz. Takip ederseniz mutlu oluruz.
Hemen hemen geri dönelim. 2025'in başını konuştuk. Ben sana 2015'i sormak istiyorum. Büyük ihtimalle o dönemde şu an videoyu izleyip piyasada bulunan kimse yoktu. Ben de 2017'de girdim zaten. Piyasayı bilmiyorum ama notumu aldım. Sence 2015 1 Ocak Top 10'da hangi coinler vardı?
Bakmadım ben bu arada hiç. Litecoin vardır.
Litecoin ikinci sırada.
Litecoin çok baba coin çünkü.
Çok eski ve çok köklü bir coin.
Bayağı baba coin. Ben biliyorum. Geçen gün araştırdım çünkü. İlk altcoin ne dedim acaba kendi kendime? İki seçeneğe ulaştım bu arada.
Genelde insan Ethereum falan zannediyor ikinci sırada olduğu için.
Yok, hayır. Ethereum bayağı seneler sonra çıkıyor.
2015 yanılmıyorsam.
2015'te çıkıyor. Hatta hatırlıyorum, belgeselinde de bahsetmişti. Bayağı sonradan çıkıyor. Ben cevabı bildiğim için söylüyorum. Namecoin ilk çıkan altcoin arkadaşlar. Name hala da var bu arada.
Evet.
Bayağı da yani yükseklerde.
Namecoin 1100. sırada.
Şu an mı?
Evet. Bak yani şunu söyleyebiliriz buradan. Eski olması iyi bir şey değil.
<laughs>
Demek ki kendini geliştirmemiş ki 1100. sıraya kadar düşmüş.
Ama 2015 senesinde 10. sıradaymış.
Vallahi Coloret diye bir coin vardı.
Yok, ilk onda yok.
Yok.
Şöyle söyleyeyim.
CHR şu anki ismi.
Bir de Bitcoin vardı. Yıllardır değişmediği gibi.
Her zaman bir, çok güzel bir soru. Bitcoin her zaman bir numarada mıydı?
Evet. Hiç en yakına Ethereum geldi.
Hı hı.
Daha önce de işte piyasa değeri açısından söylüyorum. İkinci sırada Litecoin'leri gördük, XRP'leri gördük. Farklı farklı coin'ler gelmiş.
Ama hiçbirisi tahta alamamış.
Ama Bitcoin'i devirmek öyle kolay değil. Üçüncü sırada inanır mısın Dogecoin varmış. Eski köklü ve ilk ondan ayrılmayan coinlerden bir tanesi. Piyasanın da aslında 2015, tam 10 yıl önce.
2000 kaç dedin? Kaç senesinde çıkıyor? 2013'te mi?
2013'te.
Dogecoin ilk çıkışı.
Hı. O öyle olması lazım.
Çok eski ya.
Çok eski.
Hala kral.
Yani bunu korumak çok zor aslında. Bak listede ekibi de hatta kullanıcısı da kullanıcısı diyorum, kurucusu da erken dönemde satıyor zaten coinleri.
Tebrik ederim Dogecoin. <laughs> Ekibi de yok aslında ama. Komünitesi var işte.
Bunun hikayesinden bahsetmiştik.
Evet. Bu Honda mı alıyor?
<laughs> Satıp Honda Civic alıyor.
<laughs> Honda Civic alıyor.
Çok iyi bir yatırım. Sonrasında işte Elon Musk'ın ve trendlerin etkisiyle ve meme coin olması sebebiyle yerini korumuş.
Güzel bir yatırım.
4'te Ripple var. Şimdilerde ismi XRP. Anlaşmazlıklardan sonra, davalardan sonra Ripple ve XRP'yi birbirinden ayırmışlardı. 5. sırada ben bile bunu yeni öğrendim. BitShares isimli bir coin var. Güncel sırası da 2050.
Böyle bir coin mi var?
Öyle bir coin varmış. 6. sırada Dark Coin var.
Ne alaka?
Bu daha sonra ismini Dash olarak değiştiriyor.
Dash.
Evet.
Oradan mı?
Evet.
Aa, o zaten karıştırıcı gibi bir şeydi.
Şimdilerde 240. sırada. Stellar geliyor peşine.
XLM.
Evet, XLM.
XLM.
Ripple'dan ayrılan Jed McCaleb kuruyor. Stellar'ı da yine üst sıralarda günümüzde diyebilirim. Peercoin var. Yine büyük ihtimal kimse bilmiyor.
Nedir o bilmiyorum.
NXT var. 3000. sırada şu an. Ve Namecoin var. Top 10'daymış ve piyasada ilk altcoin olmasıyla bilinir.
O da
Ama bu liste bize neyi gösteriyor? Bir şeyin ilk olması, ilklerden olması başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Yani bu coinlerin önüne neler neler geldi. En gençlerinden Solana hepsini solladı. Güzel yerlere geldi diyebiliriz. O zamanlarda da şöyle bir güzellik var. Stabil coin yok.
He, bu arada evet çok güzel bir yere değindin. Bu bilgiyi çoğu kişi de bilmiyor. Ben de zaten geçtiğimiz senelerde öğrendim. USDT paritesi arkadaşlar son 2-3 senedir popüler.
Evet.
Bundan önce sürekli BTC paritesiyle alsat yapılırdı.
Evet. Hatta 2015'te yine CoinGecko'dan, CoinMarketCap'ten bakın. Piyasa değerlerini, fiyatlarını Bitcoin cinsinden gösteriyor.
Bak bu ilginçmiş.
Hatta yine daha önce konuştuk. Piyasada bir olay olduğunda Herkes işte altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e gider. Çünkü paritede karşılığı o.
Evet.
Bugün bir olay olduğunda nereye kaçıyorsun?
USDT.
Tether'e kaçıyorsun. Geçen ne oldu?
USDT FUD oldu. Yine USDT'ye gittiler ya.
<laughs> Çünkü yatırımcı farkında değil.
Ben anlamadım zaten olayı yani.
Şöyle bir olay oldu. Tether'le ilgili bir Wall Street Journal paylaşım yaptı. FUD bir haber. Eski haberin biraz daha güncellenmiş hali diyeyim. Yalanlandı da sonrasında. İnsanlar Bitcoin falan sattı. Aslında tam tersi elindeki USDT'den kurtulman gerekir böyle bir durumda.
Yani BTC geçmen lazım ama olmadı tabii.
Eskiden BTC'ye kaçardık.
Evet.
Yine yorumlarda da sizin fikirlerinizi, görüşlerinizi merak ediyoruz diyelim.
Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hesaplarımız da zaten buralarda bir yerlerdeydi.
Görüşmek üzere.
İkinci defa verdik artık. Takip edersiniz. Kalın sağlıcakla.
Görüşürüz.